Abi yanıyor.
Dur dur onu şey tamamlayalım. Burada tüm kavunlarımız sıcaktan dolayı çürüme yapıyor. Yani erime yapıyor. Ama burada hiçbir şey zayi olmaz. Mesela şu kavun erime yapmış. Bunları olduğu gibi burada bırakıyoruz tarlada. Çekirdeklerini alıp önümüzdeki dönem yine aynı şekilde kurutup ekime devam. Yani en küçük kavunun çekirdeği dahi bizim için önemli. Bu yıl iki yüz liradan satıldı kilosu. Bu sene ürünümüz maşallah çok bol. Bandırma sebze meyve haline yapıyoruz. Günlük altı yedi yüz kilo. Ee, kapalı cumartesi pazarı, pazartesi pazarı, artı çarşamba pazarına haftada üç gün dört gün kendimize mal yapıyoruz. Bunlardan sonra bir yirmi dönümde beyaz kavunumuz var. Burası on dönüm. Burası aşağı yukarı bitti. Yani bu sene çok şükür kazancımız iyiydi. Yani toprak bereketini aldık. Allah çok şükür. Tabii kolay olmuyor. Sezona başladığımda yüz üç kiloydum. Şu anda doksan beş kiloya düşmüşüm. Bilmiyorum, her gün eriyoruz yani. Tabii toprakla uğraşmak insana ayrı bir tat, ayrı bir zevk veriyor değil mi kızım Ayşenur?
Evet babacığım.
Kızım e, Uşak'ta Moleküler Biyoloji Üniversitesi'nde okuyor. Baba bu sene parayı çok kazan bakalım dedi. E, bir, birinci yılını bitirdi.
Evet.
E, önümüzdeki sene yine biraz daha para göndereceğiz yani. Çok çok bol bol. Evet hanım dön gel.
Devam et anne.
El frenini indir, beni mahcup etme hanım. Bunları alalım.
Buraları bereketli topraklar.
Şunu alalım. Emek olmadan yemek olmaz.
Eşim benim bu köylü.
Büyüklerin bir sözü vardır. Yazın gölge hoş, kışın çuval boş. Çalışırsan kazanırsın, yersin. Ama ne var ki her zaman için köylünün ve çiftçinin ürünü herkes ucuz almak ister ama emek çok ağırdır. Sabah
Şunun en küçüğü bile biliyorsunuz çok lezzetli.
sabah yedide geldik.
Bunlara pastanelere veriyoruz.
Hastanelere.
Evet, böyle ortadan ikiye bölüyorlar.
Dondurmalık alıyorlar.
Ha, dondurma pastaneler.
Çekirdeğini alıp
Hı hı.
dondurma.
Kavun çekirdeğinden içecek yapıldığını biliyor musunuz mu?
Yeni izledik onu da, bu sene öğrendik.
Neyi?
Bilmiyorduk.
Akşam yaptım.
Ne?
Kavunun çekirdeğinden içecek yapıyorlar.
Gördüm onu internette.
Ay o kadar güzel bir şey oldu ki. İyice blenderdan çekiyorsun.
Süt.
Süt gibi oluyor.
Ee, öyleymiş.
Ama sulandı. Ben az su koymuşum. Biraz daha fazla su koymak gerekiyor. Bir de kavun çok tatlıymış. Şeker koydum.
Ee.
Ama çok nefis. Kavun sufle diye bir şey.
Ben de geçen patlıcan reçeli yaptım da.
Ha evet, ben de yapmıştım onları. Reçelini de yapıyorlar ama bu kavunların kabukları çok ince.
Bundan olmaz.
Öbür şey kalın kabuklu kavundan yapıyorlar.
Hayır.
Böyle döneyim mi?
Gel.
Neden?
Nereden döneceğim? Buradan dön.
Tabii fare olayımız da var bu sene. Bunları böyle e, kuşlar deliyor. Martılarımız. Küçük de farelerimiz böyle yiyor bu şekilde. Tabii bunlar zayiat oluyor. Bunlar kuşlar yapıyor bunları böyle. Tabii bunu satamıyoruz. Burada tarlada çekirdeğini alıyoruz.
Ben A V M'nin arkasında. Hemen mi alıyorsun?
Alsın bunu. Bunları alsana iki tane.
Kavunlar bulamıyor mu? Yani babam bile bulamadı. O kadar çok şeyler vardı. Allah'ım bu kadar oluyorlar. Kesiyor. Hiç Allah'tan şeker küçük yerden evleri veriyordu. Tavuk. Sonra vazgeçtiler. Herhalde toprağdan toprağın güzel oluyor.
Ayşenur bunu temizleyebilirsin.
Tamam baba ver. Her çok kavun
Diğerlerle.
Zaten
Hep onu soruyorum. Bana bir kere mi benim ben. Eski kere geldi aralarına.
Onun lezzeti çok farklı bir lezzet.
Bağırıp kim diyorlar. Abi bu toprak bir şey diyorlar.
Çok kavun diyoruz annem. Küçük oluyor ama çekirdeği içinden bütün çıkıyor.
Şey bütün oluyor çekirdeğin değil mi?
Hmm.
Aç şey yap.
Bir de ben böyle şey tarafında, Diyarbakır tarafında bir kavun yedim.
Baba bunları at siyah siyah.
Bu kadar küçüktü. Kavunun tadı çok farklı. Böyle hafif mayhoş bir tadı var. Dışı da böyle yeşil gibi. Kara yeşil. Kara yeşil değil. Yeşille sarı kırcıllı gibi. Değişik bir kavun. Diyarbakır kavunu deyince çıkıyor.
Ha.
Çok çeşit var değil mi?
Bırak bırak. Bizim köy Bandırma'ya çok yakın ama kimse bilmiyor ya.
Biz biliyoruz.
Orası neymiş? Bandırma'nın öyle köyüm varmış. yirmi kilometre az.
Olmaz mı canım, bu köy çok eski bir köy. Rum köyü değil miydi? Gölyaka değil mi?
Hı.
Eskiden Kazaklar deniyordu.
Şey, orası Kocagöl.
Kazaklar Kocagöl.
Ha bu Gölyaka.
Hı hı.
He.
Gölün karşı tarafı.
Kocagöl şurası.
Ha tamam.
Orası Manyas'a bağlı, burası Bandırma'ya bağlı. Bu köy de Gönen'e bağlı.
Ay ben hep bunun Kazaklarla bu koca gölle Gölyaka'yı karıştırıyorum.
Değil değil. Değil.
Göl ismi geçiyor ondan.
Ha, herhalde.
Burası Pomak Köyü.
He.
Dedelerimiz nereden geldi Kadriye Hanım?
Yunanistan'dan geldiler.
Efendim?
Yunanistan'dan.
He. E, bizimkiler de Bulgaristan'dan gelmek, Yunanistan'dan.
Ben tabii babam, ben macırım.
Biz de muhaciriz canım.
Ben şu köydenim, Büyük Soğuklar köyünden.
Hı hı.
Tabii yıllardan beri Bandırma'da duruyoruz. Babam rahmetli oralıydı.
Köylerde kimse kalmadı ki, herkes.
Babam kayınpederim küçükken Bandırma'ya gelmiş, bir de orada kalmış. O bu yumuşak bir can o çok.
Siz, sizin yaşınız küçüktür.
Bu
Kaç doğumlusunuz?
ben altmış dokuz.
Ben altmış dokuz doğumlu.
Sen de.
Ben yetmiş yediliyim.
Hı.
Güzel bir çakıcık bıçak buldular ki kavun kesecek.
Var arabanın arkasında var.
Var mı? Ya oyunu gördüğüm toprakla oynuyor.
Allah buna bak ne yapıyor orada.
Çok sevdim.
Şey, ee, tarla ekilmeden önce aynı şöyleydi.
Baksana.
Biz burasını böyle hazırlıyoruz. Bu şekilde. Şöyle. Havalı mimzerle ekiliyor. Tek tek. Yani ee, şöyle havalı mimzerin vurduğu yere üç dört tane çekirdek atıyor. üç dört tane çekirdek attıktan sonra bunlar filizleniyor. Filizlendikten sonra tek bir filiz bırakılıyor. Yani tekleme olayı dediğimiz.
Seyrek.
Yani aşağı yukarı kırk santim arayla bırakıyoruz bunu.
kırk santim arayla.
Eğer yakın bırakırsan kavun şöyle küçücük olur, büyümüyor.
Tabii kökeni, kökeni uzayacak tabii yani bu şekilde kökeni rahat bir şekilde beslenecek. Şunu da aşağı yukarı bir altmış bir yetmiş köken var.
Ama bu sene çok bereket var.
Ne kadar aralıklı bırakırsan o kadar çok meyve alırsın.
Bir de çok
Yani her şeyde olduğu gibi ağaçlarda da o şekilde.
meyve de şey, sonra beş liraydı bu sene.
Budamalarda. İşte e, iki sefer kazdırıyoruz burasını, çapa yaptırıyoruz.
Yedi Sonra beş liraya düşürüyorlarmış Pazartesi pazarına kazdığımda yedi.
İki sefer kazdırmamıza rağmen yine her tarafa ot sarıyor.
Domates bu hafta altı
Aşırı yağmurlardan dolayı. Tabi bu ot kavunun tat oranını çekiyor.
beşe kadar düştü.
Her ne kadar çekse kavunlarımız yine lezzetli ama hiç olmasa daha da güzel olur ot olayımız.
Yedi patlıcan on sekiz lira. dokuz lira patlıcan.
Aşağı yukarı işçi yövmeleri yüz altmış yüz seksen lira, iki yüz lira.
Satana ucuz da alana pahalı geliyor işte. Üzüm pahalı yok.
on tane işçi getirip bir tarlayı iki sefer üç sefer yaklaşık dört beş milyar lira kazdırma parası veriyoruz.
Üzüm öyle çıkıyor.
Sadece bu yer için. Ne kadar da kazdırsak o kadar özenirsen, ne kadar özenirsen özen ille ot olayı çıkıyor.
Üç kere sürdük. Kaz.
Ot olmayan yerde gördüğümüz gibi kavunlar tane yapmış.
Gerçi aracı
Ama otluk olan yerlerde tabii güç gidiyor.
Bak, üç kere bunu kazdırdık. Üç kere sürdük. Ekmeden önce iki kere sürüldü. Ekildi. Emekli.
Ay babam şey derdi, aman kökenin babasına. Şimdi hala böyle alışkanlık yeniyken basılıyor.
Şey, biz yeniyken basmıyorduk. Orası kırıldı mı bir de çöküyor.
Bir daha olmuyor.
El freni indirir misin?
Bazı abi arkası dolu kalkmaz.
Çat tamam.
Biz de salatalık satıyorduk.
Gel geri.
Dedem salatalık satıyordu. O da yine toplanır. Bir gün sulanır, bir gün toplanır.
Yerli salatalık mı? Su salatalık.
Eskiden.
Bizde aile boyu şoförlük vardır. Bir de oğlumuz var evde. O da özel e, limanda çalışıyor tabi. O bugün saat dörtte işe gidecek. Onun tatili.
Güzel yaparım ben o traktör diye geldi. Çocuk traktörü çok seviyor ama biz de diyorum yonca ekiyorduk. Yonca toplarken ben traktörü kullanıyordum.
İyi.
Babam da arkadan romorka şeyde de.
Yapıyordu değil mi?
Ayşenur.
Ben de yapıyordum. Sulama yapardık. Ben motoru kullanırdım.
Böyle.
Babam da boruları çekerdi arkadan. Benim bir tane işim vardı özürlü. O pek şey yapmıyordu yani.
Hmm.
Hala da bir şey yaptırmış ona. Hep ben kullanırdım traktörü. Onun traktörle kaç çeşit oldu, kaç çeşit değişti. Şimdikiler son sistem oldu ama kullanmam <laughs>
Bizim şeydi Massey Ferguson. O küçük tiplerde.
Ferguson vardı, Steyr vardı. Aa, hepsi vardı.
Bir iki dönüm bir ev yeri vardı orada işte yonca ekiyordu babam.
O da hep sulanıyor.
İneklerimiz oluyor. O da sulanıyor, biçiliyor.
Makineler bir Geçen televizyonda gördüm belgeselde, doğuda tosayla biçiyorlar.
Kızım kaldırma, ben geliyorum.
Biz de sosayla içiyoruz.
Hadi eskiden de tosayla biçiyordu.
Ama şimdi şeyler
Mesela şimdi bu şey ot makineleri var biçiyor.
var var canım.
O yanda yok herhalde.
Vardır da.
Yani erkekte dokuz tane erkek dizilmişler sıraya.
Hmm.
Her sene olan geleneksel diye.